Koş Onur, koş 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 koş. Aferin Onur, markette düştün, gel. Dikkat et. Onur, Magnum mu Tofita mı?
Bu.
Kornet mi şeker mi?
Elin mi kanadı? Hah, bakayım. Dur, hemen yara bandı takalım.
Acıyor.
Çok mu acıyor? Bak burada Spider-Man yara bandı var. Ben bunu şimdi buraya yapıştırdım. Geçecek, tamam mı?
Tamam.
Onur ağlama gel. Neredesin oğlum? Neredesin? Niye ağlıyorsun? Anne izin vermedi mi? Komşuya gitmene izin vermedi mi? Tamam, ben konuşacağım onunla, gel. Hadi gel konuşalım ben. Ağlama artık hadi. Baba ne aldı arkadaşlar? Ozmo Kornet ve süt burger. Devran'la Onur'a gidelim bakalım. Devran, Onur. Al bakalım. Bu süt burger senin. Onur, Ozmo Kornet. Bu popit kimin? Tabii ki de Onur'un ve Devran'ın.
Bu benimki değil ama.
Öyle mi? Yanlış yapmışım.
Nereye gidiyorsunuz? Hayır, gidemezsiniz. Çocuklar nereye gidiyorsunuz? Hayır hayır, gidemezsiniz. Ya nereye gidiyorsunuz? Ya siz nereye gidiyorsunuz benden habersiz? Şaka mı yaptın? Onur gidiyor, Onur. Gel buraya, kardeşini al.
Arkadaşlar Devran'la Onur Ferrari arabasına bindi. İşte geliyorlar.
Önde de Noel Baba var bak.
Önde de Noel Baba var, evet.
Evet, harika değil mi ya?
Bakın Ferrari arabaları da çok güzel.
Evet.
Kardeş kavgası yine mi başladı Devran'la Onur'da? Hey hey hey, ne oluyor bakayım, ne oluyor?
Hep ben topluyorum diyorum. Onur da sen ben topluyorum diyor. Onur yalan söylüyor.
Onur, kavga duymak istemiyorum ikinizden de. Devran, dondurma ister misin? Onur. Geliyorum Onur. Onur neredesin? Onur? Onur, dondurma ister misin?
Evet.
Al bakalım. Bu da Onur için. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Onur. Geldim geldim geldim. Bakalım. Afiyet olsun Onur.
Devran hazır mısın? Hadi devir bakalım.
Bir tane de
Hadi hadi hadi. Wow, ne güzel devirdin. <laughs> Gördün mü Onur, ne güzel oldu. Bir daha yapalım mı? Neden? Tamam.
Leyla Leyla Onur.